Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yaptın mı yapmadın mı izleyeceğiz.
Sırları açığa çıkaran sorularla bir kez daha karşınızdayız.
Geçelim. Böyle biraz ses kısayım.
Bakalım itiraf niteliğindeki bu sorulara sizin cevabınız ne olacak?
Evet.
Hadi daha fazla vakit geçirmeden gitmen gereken yere gitmediğin oldu mu?
Olmadı. Olmadı.
Kulağa iğrenç geliyor olabilir mi? Başkasının çiğnediği sakızı çiğnedin mi?
Yok, çiğnemedim kardeşim. Çiğnemedim ya. Niye çiğneyim?
Peki hiç herkesin önünde burnunu karıştırdın mı?
Yaptım mı? Yapmadım. Yapmadım.
Birisi hakkında aslı olmayan bir söylenti yaydın mı?
Tamam. Bu o kadar da
Başladı.
Yaydım. Yaptım. Ha, birisi yaymıştı, ben de yaydım. Valla arkadaşlar pardon, reklam geldi, oraya, oraya koyamadım.
Çok öfkeli olduğun bir anda bir şeyleri kırdığın oldu mu? on saniyelik süreniz başladı.
Telefonu, telefonumu biraz kırdım. Biraz, hatta şu anda köşesi her yeri falan kırık. Birazcık yumruk attım, çok az bir şey kırıldı. Yaptım.
Bir sinema salonuna veya konsere gizlice girmeye çalıştın mı?
Yok, yapmadım. Ama şeyse böyle bir yerlere gizlice bir şey sokmaksa onu yaptım. Ama böyle bir şey yapmadım.
Herhangi bir restorandan hesabı ödemeden çıktığın oldu mu?
Olmadı. Çünkü restoranta gidemedim. Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yemedin. Evet, devam edelim arkadaşlar.
Hiç birinin telefonunu gizlice dinledin mi?
Yok. Gizlice değil de yani dinledim. Yaptım. Yaptım, yaptım, yaptım.
Umarım yapmamışsındır. Hiç tuvaletin sifonunu çekmeyi unuttun mu?
Unuttum. Bazen unutuyorum. Küçükken birazcık saçma gelecek sizlere. Ben dışkımla arkadaşlar böyle tuvaletin sonuna kadar şey yapmayı düşünürdüm. O yüzden hiç sifonu çekmezdim. Sonra birisi sifonumu çektiğinde üzülürdüm. Yani bu da böyle bir şey olsun. <laughs> Ama çok küçükken, dört yaşındayken falan yani.
Hiç hataların için başkasını suçladın mı?
Evet, yaptım. Çok yaptım. Yaptım. Hmm. Attım.
Çöplerini hiç arabanın camından dışarıya attın mı?
Attım.
Umarım cevabın yapmadımdır.
Attım. Arkadaşlar bunu yap, umarım yapmadım dediği şey. Lerin hepsini yapmış oluyorum ben. Yaptım.
Peki hiç kimseyle yumruk yumruğa kavga ettin mi?
Tabii ki de ettim. Agalar anlamıştır yani etmeyeni. Bizim sınıfta giy ilan ediyorlardı eskiden. Hatta birisinin ağzına böyle vura vura.
Yemeğin son kalıntısını yemek için hiç tabağı yaladın mı?
Yaladım. Tabii de toplum içinde yapmadım ama yaladım. Böyle lab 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 diye arkadaşlar.
Eminim ki bunu herkes yapmıştır. Havlu veya peçete kullanmamak için ellerine sildin mi?
Yaptım. Çok klasik şeyler gösteriyor ya. Yaptım arkadaşlar. Yaptım.
Çok acıktığın bir anda başkasının tabağında bıraktığı artıkları yedin mi?
Yok, yemedim. Yemem de zaten. Yemedim, yemem de bundan sonra yani.
Peki hiç parmağını geçici bir kürdan olarak kullandın mı?
Kullandım. Yaptım yani, kullandım.
Bir itiraf geliyor. Peki hiç burnun aktığı sırada burnunu kolunla sildin mi?
Bir kere yaptım. Onda da çok az şeydi. Bir kere yaptım. Fark ettiyseniz arkadaşlar hiç yalan söylemiyorum.
Yanlışlıkla mağazadaki bir şeye zarar verip hiçbir şey olmamış gibi yerine koyduğun oldu mu?
Burada videoyu durduruyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Videoya devam edelim. Yaptım. Kolayı deldim. Sonra şeye geri koydum, yaptım.
Peki hiç birini giydiği bir şeyden dolayı yargıladın mı?
Yok. Yok. Yapmadım. Çok kolay sorular. Herkesin yapmadığı şey yani. Evet arkadaşlar. Videoya bir ara. Bu kanala abone olabilirsiniz. Futbol Edit bin dokuz yüz üç. Bu kanala abone olabilirsiniz. Bakın böyle bir kanal. Şöyle. Şöyle bir kanal. İsmi Futbol Edit bin dokuz yüz üç. Leyla Sirin sekiz bin iki yüz doksan yedi yazarsanız da çıkıyor. Hadi videoya devam edelim. Bir dakika. Evet, devam edelim.
Taklit ettiğin oldu mu?
Evet, yaptım. Yaptım. Yani kafamdan uydurdum babamın dedim. Kafamdan uydurdum babam dedim.
Peki birisinin arabasına zarar verip kaçtığın oldu mu?
Yok. Zarar versem de kaçmam yani.
Ailenin kızmasından korktuğun için hiç karnendeki notu değiştirmeye çalıştın mı?
Yok. Yapmadım. Yapmadım arkadaşlar.
Ödünç aldığın bir şeyi geri vermediğin oldu mu?
Vermedim. Ödünç alıyorum da demedim. <laughs> Bir, sınıfta bir çocuğa şey demiştim, ismini vermeyeyim. Kalemini verir misin dedim. Kız da olabilir. Cinsiyetini söylemeyeceğim. İstedim. Sonra unuttum vermeyi ve şu anda kayıp kalem.
Bir daha giyemeyecek kadar kirli olup olmadıklarını görmek için giysilerini kokladın mı?
Kokladım. Yaptım çünkü güzel kokuyorsa giyerim. Kötü kokuyorsa giymem. Bu gizli bir bilgi, hatta kötü kokuyorsa evdeysem ama giye giyerim yani.
Peki hiç yanlış kişiyi arayıp sonra da onu aramak istiyormuşsun gibi davrandın mı?
Davrandım.
İzlediğin dizi veya filmde kurgusal bir karakter öldüğü için hiç ağladın mı?
Ağlayacak gibi yaptım ama ailem yanımda olduğu için ağlamadım. Yani gözlerim doldu.
Birisinden intikam almak için gizlice hiç birinin saçına sakız yapıştırdın mı?
Yapıştırmadım kardeşim, yapıştırmadım.
Hiç eski sevgiline mesaj atmak için aptalca bir bahane buldun mu?
Yok, yapmadım. Çünkü benim sevgilim yok. <laughs> Vay delikanlı gönlüm vay. Sen bu kurşunu yine mi yedin? Hiç sevgilim olmadı. Yok, yapmadım.
Peki hiç oldukça kalabalık bir asansörde gaz kaçırdın mı?
Yaptım. Ama sizin burada tek dikkatinizi çeken bir şey şey olmalı. Bu adam gülüyor arkadaşlar. Osurmuş diye gülen bir adam mı var ya? Adam gülüyor ya. Ay, arkadaşlar can çekiyor. Ay kıyamam. Geç hadi artık.
Peki hiç birinin hesabına girebilmek için farklı denemelerde bulundun mu?
Yaptım. Yaptım. Yaptım kanka.
Geldik son sorumuza. Peki hiç duşta fotoğraf çekildin mi?
Arkadaşlar saçmalamayın, yapmamışsınızdır, ben yapmadım. Çünkü yani. Niye düştü bu? Tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi hepinize bay bay.